Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu video kameramız e, biliyorsunuz çekilişteydi. İstanbul Kuş Pazarı'nda Kerimcan kardeşimiz bunu hediye etti. Fakat bunun eksikleri vardı. Şarj aleti yoktu. Gittim bir şarj aleti aldım arkadaşlar buna. Bugün. Şu anda e, görüyorsunuz şarj oluyor. Bunun çekilişini, çekilişine katılmak isteyenlere hem hatırlatma videosu olsun arkadaşlar. Bunun çekilişini e, ne zaman yapalım? Bunun çekilişini sabahleyin yapıyoruz arkadaşlar. Bu çekilişe katılmak isteyenler videonun açıklama kısmındaki linke tıklasın. Ee, karşınıza pazar videosu çıkacak. Pazar videosunu beğenin. Yorum kısmına adınızı soyadınızı yazın. Bunun yanında bir de sekiz gigabayt e, S D kart aldım buna, hafıza kartı. Şu anda takılı, bura, e, video kameramızda takılı. Şu anda S D burada bakın. Video kameramızda takılı şu anda S D kartımız. Taktım onu. Dediğim gibi e, bunun çekilişini arkadaşlar nasip olursa sabah gerçekleştiriyoruz. Çekilişe katılmak isteyenler bu videonun açıklama kısmında bir link var. Oraya tıklıyorsunuz. Bir pazar videosu açılıyor. Pazar, e, pazar videosunun yorum kısmına adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri yazarak çekilişe katılabili-, katılabilirsiniz. Özellikle genç arkadaşlar için sıfır bir makine, e, ba-, başlangıç ayarında alın, kullanın, deneyin. Güzel bir makine arkadaşlar. E, ileride size lazım olacak tek bir şey var. Şurada hafıza kart okuyucuları var ya. Eskisi gibi pahalı değil. on beş yirmi lira bir şey sanırsam. Elektronik eşyacıda aklıma gelseydi orada alırdım hafıza kartı okuyucusunu. Yani o sayede bilgisayarınıza atabilirsiniz. Dediğim gibi gittim şarj aletini aldım. Gittim hafıza kartını aldım sekiz gigabayt. Ee, bunu televizyona bağlayacağınız aparatları da var. Ee, kullanma, burada kullanma kılavuzu, kılavuzu da var bu, burada. Türkçe anlatımlı. Dediğim gibi arkadaşlar çekilişi, e, çoktan sonuçlandırmam gerekiyordu. Tekrardan özür dilerim. Çünkü, e, yetiştiremedim arkadaşlar maalesef. Dediğim gibi çekilişe katılmak isteyenler lütfen videonun açıklama kısmındaki linke tıklasın ve çekilişe katılın. Görüyorsunuz makinemiz tertemiz, canavar canavar. Ayna ayna. Çekilişi sabah dokuz on gibi gerçekleştireceğim. Şimdiden herkese bol şanslar. Ee, Türkiye'nin her yerine gönderirim arkadaşlar. Kargoya veririm. Böyle kutuda, kutusuna koyarım. Adresini yazarım, gönderirim. Hiç sıkıntı değil. Katılan herkese şimdiden bol şans dilerim. Şi-, buradan da bir video açabilecek miyiz bakayım şarjdayken.
Şarjdayken açılmıyor. Neyse arkadaşlar, şarj olsun, iyice dolsun. Her şeyini tas tamam yaptım. Size göndereceğim inşallah. Allah'a emanet olun.